Merhabalar, Kaptanın Eşi kanalına hoş geldiniz. Bugün harika bir yoğurtlu salata tarifi vereceğim. Hem çok kolay hem de lezzetli. Üstelik de ıspanağı çocuklara da severek yedireceğiniz bir tarif olacak. Öncelikle bir miktar zeytinyağını tavanın içerisine alıyorum ve 2 diş sarımsak ve bir orta boy küçük küçük doğradığım soğanı ilave edip bir güzel kavuruyorum. Soğanların pembeleşene kadar bu işleme devam edeceğim. Ardından içerisine yarım yemek kaşığı biber salçası ve yarım yemek kaşığı domates salçasını ekleyeceğim. Salçanın kokusu çıkana kadar bir güzel kavuracağım. Ve ıspanakları ilave ediyorum. Ben hazır dondurulmuş ıspanak kullandım ama bir demet ıspanağı da ilave edebilirsiniz bu ölçülerde yıkayıp doğrayıp. Ispanağı ilave edip bir güzel kavuruyorum. Dondurulmuş ıspanak hem daha kullanışlı oluyor bence zamandan tasarruf olarak, hem de daha hızlı hareket etmiş oluyorum. Ispanakları da kavurduktan sonra onu bir kenara alıyorum, hafif soğumaya bırakıyorum. Burada bir kutu süzme yoğurdum var. Süzme yoğurdumun içerisine sarımsak falan eklemedim. Zaten ıspanaklarım sarımsaklıydı. Hafif soğutmuş olduğum sarımsakları süzme yoğurdun içerisine ilave ediyorum. Ve bir güzel karıştıracağım şimdi. İşte salatam bu kadar basit. Şimdi üzerine hafif bir sos yapacağım. Bu karıştırdığım yoğurtlu ıspanağı servis tabağına alıyorum ve sosunu hazırlamaya geçiyorum. Böyle yayvan bir tabak tercih ederseniz çok daha güzel olacaktır. Çünkü hazırladığımız sos tabağın üzerinde her yere ulaşır. Böylece ıspanakla sosu eşit oranda dağılmış olur. Sosu için 2 yemek kaşığı kadar tereyağını bir güzel erittim. İçerisine dolmalık biber ilave ettim. Şu küçük paketlerde satılan dolmalık biber diyorum, çok özür dilerim. Dolmalık fıstık ilave ettim. Küçük paketlerde satılanların tamamını ve toz kırmızı biber ilave edip kavurdum biraz. Sosu bu kadar basit ama o kadar lezzetli bir sos ki o fıstığın verdiği yağla beraber kırmızı biberle karışınca gerçekten çok lezzetli oluyor. Bunu da ıspanaklarımın üzerine döküyorum ve servise hazırdır. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Şimdiden deneyecek olan arkadaşların ellerine sağlık. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.